GurmeTV ekranlarında Gurme Magazin haber programı ile karşınızdayız. Bu hafta gastronomi etkinlikleri arasında Taşfed Türkiye Aşçılar ve Şefler Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu mutfak günleri gerçekleşti. Bahçelievler Kültür Merkezi'nde birçok ülkeden birçok ilden katılım sağlayan yarışmacılar hünerlerini gösterdiler. Federasyon Başkanı Bayram Özrek Gurme T V'ye vermiş olduğu demeçte desteklerimizden dolayı teşekkür etti. Haftanın ikinci programı Agafet tarafından düzenlenen Chocolate Cup iki bin yirmi beş Çikolata Kupası Ümraniye Belediyesi Sergi Salonu'nda gerçekleşti. Yine birçok ülkeden birçok yarışmacının tatlı kategorisinde yarıştığı program yoğun bir halk ilgisine neden oldu. Federasyon Başkanı Ahmet Karaman Gurme T V'ye verdiğimiz destekten dolayı teşekkür etti. İstanbul Aşçılar Derneği tarafından Bonservis Gıda'da düzenlenen Altı Nokta Körler Derneği ile makarna etkinliği düzenlendi. Dernek Başkanı Şef Adem Yılmaz, Yönetim Kurulu üyeleri Güner Şen, Erkan Yeşil ve diğer katılımcılarla beraber çok eğlenceli, sosyal içerikli bir program gerçekleştirdiler. Görme engellilerinin zorluklarla makarna yapmaları güzel anlara sahne oldu. Sektörün ilk televizyonu GurmeTV ekranlarında Gurme Magazin haber programını izlediniz. Hoşça kalın.